Odin kuzgunuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Vanheim'da krater lokasyonundayız. Lokasyonumuz şurada mistik geçidin. Sağdaki mistik geçidin oradayız. Burada demircimiz de var. Lokasyon burada, gece ve ay döngüsü. Buraya geldiğinizde demircimiz burada. Brok. Onun karşısında kuzgun mevcut. Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Odin kuzgunuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Lokasyonumuz Vanheim Obruklar'da, tam olarak burada. Ateşten gömlek göre iyiliğiyle geldik. Ejderhayı dövmek için. Burada ejderhayla kapışıyorsunuz. <clears throat> İndirdikten sonra ejderhayı, kuzgun şurada. Tekneyle altından geçerken görüyorsunuz zaten. Ama teknedeyken bir şey yapamıyorsunuz. Buradan indirebilirsiniz. Bir sonraki kuzgunla devam edelim. Kuzgun lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Harita üzerinde Vanheim'da ovalar bölgesindeyiz. Kraterin olduğu alan ovalar kısmında. Map'ta harita üzerinde tam olarak bu noktadayız. Buraya Vanheim için iyiliğiyle gelebilirsiniz. Onu tamamlamak için. <clears throat> Normalde de gelebilirsiniz. Ayrı konu. Lokasyon burada. Burada ejderha ile kapışıyorsunuz. Kapıştıktan sonra şu arkada ışık olan yerde burada Odin kuzgunu mevcut. Bu şekilde bulabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Odin kuzgunları ile devam ediyoruz arkadaşlar. Harita üzerinde Vanheim'da ovalar kısmındayız. Lokasyonumuz burada. Şurada liman var. Eğer sizde nehir dolu değilse nehrin dönüşü göreviyle nehiri doldurabilirsiniz. Eğer dolu değilse buradan atlayıp altlardan zaten buradan çıkış yapıyorsunuz bu kısma. Bu alanı illaki geleceksinizdir. Sağdan devam ettiğinizde Odin kuzgunu sağda yukarıda yer alıyor. Diğer bir kuzgun, bunu vurduktan sonra hemen geri dönüp düz devam ediyorsunuz. Sağdan devam ediyorsunuz. Buradan geçip buradan aşağı atlıyorsunuz.
Burada böyle bir mağara girişi var. Mağaraya girmeden şu altta kuzgun mevcut. Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonraki kuzgunla devam edelim arkadaşlar. Kuzgunuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Vanheim'da haritada Ovalar bölgesinde buraya bu limon aracılığıyla gelebiliyorsunuz. O yüzden nehrin su dolmuş olması gerekiyor. Nehrin dönüşü görevini yapmanız gerekiyor. Tekneyle buraya kadar geleceksiniz. Draki'yi kovalayacaksınız. Şu mavi lekeli izler. Görevi almadıysanız buraya geldiğinizde Draki ile karşılaşabilirsiniz. Buraya indiğinizde Draki'yi öldürdükten sonra şu karşıda zaten kuzgunu görmeme ihtimaliniz yok. Ama gene de kaydımıza ekleyelim. Bir sonraki kuzgunla devam edelim arkadaşlar.